Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beni buradan izleyen bayanlar için 8 Mart Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Arkadaşlar, cumartesi pazar günleri büyük bir ihtimalle video atamayacağım. 2 gün aralıkla bir gün atıyorum. Bugün sizlerle birlikte yıldızların altında çalacağım. 3 akordan oluşuyor. Benim çaldığım 3 akordan oluşuyor. Başka bilmiyorum. A, M, D, M, E akorundan oluşuyor. Biz bugün onu çalacağız arkadaşlar. Videodan önce akorunu yaptım gitarın. Bir daha yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da,
yıldızların altında.
Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da,
gözlerim kapansa da, yıldızların altında.